Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Foto Akademi yazarlarından Uğur Sezer. Bugün çoğumuzun sıklıkla yaşadığı sorunlardan biri olan net fotoğraflar nasıl çekebiliriz'i konuşacağız. Bu aslında teoride oldukça kolay fakat uygulamada ise biraz pratik gerektiren bir durum. Ben bu konuyu daha kolay anlatabilmek için ikiye ayırıp kategorize edeceğim. A kategorisinde keskin fotoğraflar nasıl çekilir göreceğiz. B kategorisinde ise oldukça yüksek detaya sahip keskin fotoğrafları çekmek için yapmamız gerekenleri göreceğiz. Şimdi keskin fotoğraf çekmek için yapmamız gerekenlerle başlayalım. A kategorisindeki ilk başlığımız doğru odaklanma. Keskin bir fotoğraf için birden fazla koşulun aynı anda gerçekleşmesi gerekiyor. Fakat bu koşullardan en önemlisi doğru odaklanmadır. Çünkü odaklanamadığımız bir şeyi zaten net çekemeyiz. F1.4 ile f3.2 arasında değişen açık bir diyaframda odak noktamızı AFS'ye yani Autofocus Single'a yani tek noktalı otomatik netlemeye almamız gereklidir. Böylece makinemizin tam olarak nereye odaklanacağını tamamen biz belirlemiş olacağız. Makinemizin modeline göre değişen 9, 11, 21, 51 adet gibi AF noktası vardır. Biz bunlardan uygun olanı modelimizin gözüne getirerek modelimizin gözüne netleme yapacağız. Netleme yapabilmek için deklanşör düğmesine yarım basmak yeterli olacaktır. Zaten netleme sesini duyacağız. Ve basılı tuttuğumuzda netlemeyi kilitleyecektir. Bu bizim için kritik önemli bir bilgi. Tam bu noktada yapılabilecek önemli hataların önüne geçmek için biraz daha detay vermek istiyorum. Çünkü eğer modelimizin gözü bizim AF noktalarımızın dışında kalıyorsa odak noktamızı kilitleyerek yani deklanşöre basılı tutarak fotoğrafımızın kadrajını yeniden belirleyebiliriz. Kadrajı belirlerken sağa, sola, yukarı, aşağı olacak şekilde düzenleyebiliriz. Bu işlemi modelle aramızdaki mesafeyi değiştirmeden yapmak zorundayız. Eğer modele yaklaşır veya uzaklaşırsak netlik tamamen gidecektir. Odak kilitli olsa dahi. Çünkü makinelerimiz kitlemeyi bir düzlem üzerinde yapar. O yüzden kesinlikle ileri geri hareket etmeden odağı kitlemişken biraz aşağı, biraz yukarı, biraz sağa, biraz sola olacak şekilde düzlemsel bir hareket yaparak doğru yeri netlediğimizden emin olmalıyız.
A kategorisindeki ikinci başlığımız doğru enstantane hızını belirlemek. Eğer seçebiliyorsak yüksek hızlı bir enstantane değeri seçmek hem bizden hem de modelin hareketlerinden kaynaklanabilecek titreşimleri absorbe etmede, yani hareketleri dondurmada en temel kuraldır. O yüzden burada dikkat etmemiz gereken konu minimum enstantane hızının ne olması gerektiğidir. Burada kendimize referans alabileceğimiz kural ise şöyle. Eğer full frame bir makine kullanıyorsak enstantane hızımız minimum odak uzunluğumuz kadar olmalıdır. Yani 105 milim bir lens kullanıyorsak enstantanemiz minimum 1/100 olmalıdır. Eğer crop sensör bir makine kullanıyorsak lenslerin odak uzunluğu yaklaşık 1,5 katı ile çarpıldığını hatırlamamız gerekir. Bu yüzden 105 milim bir lensi crop bir makinede kullandığımızda enstantanemiz minimum 1/150'ye denk gelen bir enstantane olmalıdır. Üçüncü başlığımız hareketi minimuma indirme. Her ne kadar hiç hareket etmiyor gibi gözüksek de aslında fotoğraf çekerken oldukça fazla hareket ediyoruz. Nefes alışverişlerimiz, makinemizin tuşuna basarken yaptığımız titreşim, rüzgardan kaynaklı titreşimler, bedenimizin eğilmekten veya çömelmekten kaynaklanan salınımı bizim farkında olmadığımız durumlardır. Ayrıca biz titremesek, makinemiz de titremese bile modelimiz titreyebilir. Çünkü kimse ayakta uzun süre titremeden duramaz. O yüzden imkan varsa bir yere yaslanarak, yani destek alarak ve modelimizin de oturduğu bir çekim gerçekleştirerek bu durumu minimuma indirebiliriz. Dördüncü başlığımız modelinize yaklaşın. Daha geniş kadraja sahip bir fotoğraf çekmek için mevcut lensinizle modelden uzaklaşarak yapacağınız bir çekimde en ufak titreşimin etkisi bile çok çok daha büyük olacaktır. Bu yüzden istediğimiz kadrajı modelle aramızdaki mesafeyi artırmadan bize sağlayacak olan lensleri tercih etmek bu konuda bize oldukça kontrollü bir çekim yapmaya imkan verecektir. Çünkü modele yakınken yapacağımız 1 santimlik salınımın etkisi çok fazla olmaz. Ama modelden uzaklaştıkça yapacağımız 1 santimlik salınım fotoğrafta sanki deprem etkisi yaratacaktır. O yüzden eğer imkan varsa buna dikkat etmeli ve buna uygun lensleri kullanmalıyız. Eğer imkan yoksa ve tek lensimiz varsa modelden uzaklaştıkça biraz daha enstantane değerini artırarak bu salınımı absorbe etmeliyiz. A kategorisinde net bir fotoğraf elde etmek için dikkat etmemiz gereken temel noktalara değindik. Bu yöntemler tüm fotoğraf çekimlerimiz için geçerlidir.
Özellikle yakın plan portre fotoğraflarında hepimiz keskinliğin yanında yüksek detaya sahip fotoğraflar elde etmeyi isteriz. Yüzdeki doku, gözlerdeki detay bu tarz fotoğrafların kalitesini belirleyen en önemli unsurlardır. İkinci bölümde yani B kategorisinde oldukça yüksek detaya sahip net fotoğrafların nasıl çekildiğini göreceğiz. Bunun için biraz daha donanım ve profesyonellik gerekli. İlk başlığımız olan tripod kullanmakla başlayalım. Eğer yanınızda ikinci bir donanım taşıyacaksanız bu tripod olmalı. Çünkü sizden kaynaklanabilecek salınımları ve düşük enstantane hızından oluşabilecek duyarlılığı minimuma indirecektir. Eğer tripod taşımak size yük geliyorsa oldukça kullanışlı ve uygun fiyatlı monopodlar da size daha stabil bir çekim yapmak için gerekli desteği sağlayacaktır. B kategorisindeki ikinci başlığımız ışık kullanımı. Bahsettiğimiz bu kadar konu içerisinde fotoğrafa olan bakış açınızı baştan sona tepetaklak edecek konu ışık kullanmaktır. İsterseniz elinizde en üst düzey makine olsun. Bunların hiçbiri uygun ışık koşulları sağlanmadığı sürece jilet gibi yüksek detaylı fotoğraflar elde etmenizi mümkün kılmaz. Zaten fotoğraf ışığı kaydetmektir. Işığın bize faydası ortamı biraz daha aydınlık yapmaktan ibaret değildir. Işık doğru açıyla kullanıldığında yüzdeki tüm dokuların, hatta gözdeki en ufak detayların bile gözükmesini sağlar. Aynı zamanda hareketi dondurur. İnsan teni bir sünger gibi gözeneklerden oluşur. Işık bunlara doğru açıyla vurduğunda tüm detayların ortaya çıkmasını sağlar. Böylece yüksek detaylı fotoğraflar elde edilir. Eğer internette gördüğünüz gibi olağanüstü netlik ve detaydaki fotoğrafları elde etmek istiyorsanız hemen düşük bütçeli bir flash, şemsiye, ışık ayağı ve tetikleyici dörtlüsünü alarak giriş seviyesi makinenizle bile harikalar yaratmaya başlayabilirsiniz. Aslında tüm konunun ışık olduğunu ancak denemeye başladığınızda ve ışığı kullanarak bunu tecrübe ettiğinizde anlayabilirsiniz. B kategorisinin üçüncü ve son başlığı olan Liveview, yani canlı ön izleme kullanarak çekim yapma. Sizi ışıktan sonra etkileyecek en önemli ikinci konu, vizör yerine Live View'dan yapacağınız çekimlerin çok daha doğru sonuçlar verdiğini görmek olacaktır. Artık tüm fotoğraf makinelerinde kaliteli ekranlar var ve bu ekranlar çekim sırasında vizör yerine de kullanılabiliyor. Bunun kullanımı sizi oldukça şaşırtacağına inandığım büyük avantajları var. İlk olarak her şeyi daha büyük bir ekranda görmenize imkan tanıyor. Bu da kadrajınızı çok daha kolay ayarlamanızı sağlıyor.
İkinci olarak fotoğrafı çektikten sonra nasıl gözükecekse bu ekranda eş zamanlı olarak çekmeden önce %100 aynısını görüyorsunuz. Yani fotoğraf karanlık mı oldu, net mi olmadı gibi sorunları çekip bakmak yerine hemen çekim esnasında görerek müdahale edebiliyorsunuz. Bir diğer harika özelliği de netlediğiniz objeye, kişiye zoom yaparak tam olarak nereye netlediğinizi milimetrik olarak görmeniz ve bunu yine milimetrik olarak ayarlamanıza imkan tanıması. Bu düşündüğünüzden çok çok daha faydalı bir özellik. Çünkü vizörden bakıp göze netlediğinizden emin olsanız bile belki de modelin kirpiğine netlediğinizin farkına varamıyorsunuz. Bazen netleme noktası bile gözden daha büyük olabiliyor. Bu da size tam olarak nereye netlediğiniz konusunda doğru sunumu yapamıyor. Fakat az önce de belirttiğim gibi Live View ekranında makinedeki zoom tuşlarını kullanarak objenize yakınlaşmak ve tam olarak nereye netlediğini kusursuz bir şekilde görmek mümkün. Ve bu netlemeyi yine makinemizdeki sağ sol yukarı yukarı aşağı tuşlarıyla milimetrik olarak ayarlamak mümkün. Bu 1.4, 3.2 gibi açık diyafram aralıklarında hayat kurtarıcı bir özellik. Netlik kaçırma gibi bir ihtimaliniz kalmıyor. Tam olarak nereye netlediğinizi veya netleyip netlemediğinizi görmenize imkan tanıyor. Aslında Live View'un en bomba özelliğini en sona sakladım. Makinemizde kaç adet AF noktası olursa olsun Live View ekranındayken odak noktanızı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. İsterseniz ekranın en sol üst köşesine, isterseniz en sağ alt köşesine taşımanıza imkan tanıyor. Yani odak noktanızı kilitleyerek kadrajı tekrar düzeltmenize gerek yok. Nereye isterseniz makineniz kusursuz bir şekilde oraya netleme yapabiliyor. Bu özellikle makro çekimlerinde ve yakın plan portre çekimlerinde yüzünüzü güldürecek olağanüstü bir kolaylık sağlayan bir özellik. Live View'da çekim yapmanın eksi yönleri de var. Fakat hepsine basit çözümler geliştirebiliyoruz. Birinci eksi yönü fotoğrafları çok daha geç yazması. Bu konu oldukça can sıkıcı. Fakat SD kart yerine CF kart kullanarak bu sorunun üstesinden kolayca gelebiliyoruz. İkinci eksi yönü ekranı sürekli açık kaldığı için çok daha hızlı pil tüketmesi. Yedek batarya alarak işlerin yarıda kalmasının önüne geçebiliriz. Üçüncü eksi yönü ise Live View ekranını vizör gibi gözümüze yaslayarak kullanamıyoruz. İlla ki ekranı görmek için makineyi kendimizden biraz olsun uzakta tutuyoruz. Bu da kollarınız bir salınım oluşturduğu için titreşimi artırıyor. O yüzden tripod kullanmayı ya da bir yerden destek alarak çekim yapmayı gerektiriyor.
Fakat benim de kullandığım Live View'ları vizör gibi kullanmayı sağlayan aparatlar var. Bunlar oldukça kullanışlı ve çok yönlü bir şekilde tasarlanmışlar. Böylece vizör gibi kusursuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca güneşli havalarda ekrana elinizle gölge yapmaya gerek kalmadan kapağı kaldırarak çok rahat bir şekilde kullanmaya imkan tanıyor. Ve makinenize bu aparatları, yani liveview ekranına bu aparatları takıp çıkarması da oldukça basit şekilde gerçekleşiyor. Liveview kullanımını kendi adıma şöyle özetleyebilirim. Ben kişisel olarak 85 mm 1.4 kullanıyorum. Oldukça keskin bir lens olmasına rağmen her 1.4 lens gibi netleme konusunda lensle tam uyum içinde çalışmanızı gerektiriyor. Yoksa çok fazla netlik kaçırıyor. İlk başlarda bunu tripod ve liveview kullanarak çözdüm. Mükemmel sonuçlar alsam da tripod taşımak bazen sıkıntı oluşturabiliyordu. Fakat daha sonra araştırdığımda bu ürünleri buldum ve şimdi Live View'u aynı vizör gibi kullanabiliyorum. Lense ve makineye olan sevgim neredeyse iki kat arttı diyebilirim. Ve netlik kaçırma problemim neredeyse sıfıra indi. Çünkü zaten ekrandan direkt zoom yaparak nereye çektiğimi milimetrik olarak görüp yine bunu milimetrik olarak düzenleyebiliyorum. Ayrıca vizör gibi kullandığım için de tripoda da ihtiyacım kalmadı. O yüzden bu sorunu yaşayan arkadaşlara bu aparatları denemeyi kesinlikle öneririm. Facebook sayfamıza ve YouTube kanallarımıza abone olarak bize destek olabilir. Ayrıca yeni gelişmelerden de haberdar olabilirsiniz. Kafanıza takılan soruları yorumda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.